Merhabalar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Anneler Günü. Onun için bir önceki videomu devamını yapmayıp bu konuyla ilgili bir şeyler paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, Anneler Günü böyle senede bir gün kutluyoruz, kutluyorlar. Fakat bununla ilgili biraz da benim belki herkesin onaylamayacağı bir takım sözler söylemek istiyorum. Bana göre Anneler Günü'nde annesi olmayanlar var, babası olmayanlar da var. Ya da uzaklık olanlar, mesafe olanlar, ayrı yaşamak zorunda kalan birçok çocuk, anne ve babalar var. Ya da anne olamamış maalesef anneler var. Şimdi bugünlerde hep şöyle düşünüyorum. Acaba onların canlarını ne kadar yakmış oluyoruz? Yani birileri çok rant sağlayacak ya da işte kazanç üstüne kazanç sağlayacak. Herkes kazansın. Herkes kazancının üzerine artı artı kazançlar yapsın ama birilerinin canları yanmasın. Birileri de üzülmesin. Yani madem ki böyle bir günü kutluyoruz, o zaman herkes mutlu olsun. Ya da bunu vurgularken böyle insanların gözüne soka soka değil de daha böyle sessiz sakin, onları da göz önünde bulundurarak, onların da duygularını, düşüncelerini anlayışlı olarak, anlayış göstererek de yapılabilir. Geçen sene yapıldı, evvelki sene yapıldı ve bu konuşma bu videodan sonra da yapılacaktır. Ancak benim temennim şu ki, evet annelerimiz başımızın tacı, anne, baba, herkese de öyle. Ancak bu özel günlerde daha anneler, babalar günü olarak değil de benim acizane önerim, en sevdiğimizin günleri olsun. En sevdiklerimizin günü olsun. Adı böyle olsun. Bu benim önerim. Ya da insan günü olsun. Bilmiyorum ama anneler, babalar diye ayrıştırdığımızda birçok çocuk gözümün önüne geliyor ve ben bundan son derece üzüntü duyuyorum. Ya da anneler gözümün önüne geliyor. Hiç gerek yok gibi geliyor bana. Bir düşünelim. Bilmiyorum, belki bana destek olan olacaktır sözlerimden dolayı veyahut da hayır hiç katılmıyorum diyenler de olacaktır ama lütfen eğer başkalarının incineceğini düşünüyorsak, böyle birileri oluyorsa biraz daha düşünelim. Biraz daha gözden geçirelim. Çok gerekli mi sizce de?
Hoşça kalın, esen kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.